Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk 10 seviye karakterimi yapıyorum. Ve kardeşim de yanımda. Yapayım mı kardeşim? Arkadaşlar eşya atılacak. Bakın bu atılacak 10 seviye, bu 11 seviyede atılacak. Şimdi ve yapıyorum. 10 seviye oldu. Ve eşyası açıldı. Bakalım. Aa, böyle mi oluyordu? Bak kardeşim bak. Evet. Ve şimdi tamam. Bu ne lan?
Çok güzelmiş arkadaşlar.
Aa! 40 tane ne oldu lan?
Girip baksana.
Şimdi asıl duyurumuz. Bakalım ne olacak şimdi? Aga be. Yes be. Şimdi asıl duyurumuz mega kutu atıyorum. 5 bence. 6. Arkadaşlar aksesuar çıkabilir. Altını gördüm lan. Nasıl ya? 6'da da sıkmadı. Altın verdiğine göre ya.
O altına da arkadaşlar üretmek bakalım.
Altına bir şey alabiliyor musun?
85 tane var. Neden üretemiyorsun?
Bir tane bundan lazım. Bu 0 tane.
Ha.
Başka burada da kalkan alabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı.
Arkadaşlar sağ olun.
Kendinize iyi bakın.